Geçelim teslim tesellüm işlemlerine. Teslim tesellüm işlemleri sırasında da taşıma aracıyla ürünleri getiren sürücü ürünleri hasarsız ve eksiksiz bir şekilde teslim ettiğine dair imzaladığı evrakları, yani taşıma belgesi, sevk evrakları gibi bunları depo görevlisine veriyor. Yani ürünü getirdim, e, sevk irsaliyesi bu, faturası bu diye e, gelen depo görevlisine bunu verecek. Gelen şoför bunu depo görevlisine verecek. Depo görevlisi de ürünleri eksiksiz ve hasarsız aldığına dair öncelikle bir kontrol yapacak. Kontrol sonucunda bir evrak imzalayıp bu evrakı sürücüye verecek. Karşılıklı böyle anlaşacaklar yani. Böylece ne olmuş olacak? İleride oluşabilecek sorunların önüne geçmiş olacaklar. Ellerinde yazılı bir evrak olduğu için de taraflardan herhangi biri ilerleyen zamanda bir aksi bir durumu iddia edemeyecek yani. Bu en küçük işletmelerde de büyük işletmelerde de bu şekilde yapılıyor. Tabii ki bu evrakları imzalamadan önce depo görevlisinin uygulaması gereken bazı işlemler var. E, kontrol etmeli tabii ki. Öncelikle ne yapmalı? Taşıma araçlarıyla depoya gelen ürünler depo personeli tarafından fiziki olarak öncelikle sayılmalı. Fiziki sayım sonucunda çıkan ürün miktarıyla taşıma aracı sorumlusunun ilettiği teslim tesellüm evrakı üzerinde yazan ürün miktarı karşılaştırılmalı ve aynı çıkmalı. E her zaman aynı çıkmayabilir. Ne yapılmalı bu durumda? Teslim tesellüm evrakında yazan ürün miktarıyla fiziki ürün miktarı birbiriyle karşılaştırılıyor. Rakamlar tutuyorsa tamam, bir sonraki adıma geçiyorsun ama tutmuyor diyelim ki, eksiklik fazlalık tutanağı düzenliyorsun. Eksik gelebileceği gibi fazla da gelebilir. Bu tutanakla birlikte ürünlerin göndericisiyle görüşülür ve sorunun kaynağı araştırılır. Fiziki olarak sayılan ürünlerin aynı zamanda hasarlı olup olmadığı da kontrol edilir. Şimdi eksiklik fazlalık tutanağını tuttuk. Bu eksik veya fazla olması durumundaydı. E diyelim ki eksik fazla da yok, ürünler bize geldi ama hasarlı geldi. Bazı kolilerde hasar var. Tabii ki bunda da teslim tesellüm evrakına ürünler hasarlı teslim alınmıştır notu düşülür ve bunun sonucunda da bir hasar tespit tutanağı düzenlenmesi gerekiyor. Bunları yazıya almak gerekiyor ki ileride bir sorun olduğunda iki tarafın da imzası bulunsun ve sorunlardan maksimum düzeyde korunalım.